Medeniyetler Yapı'nın sunduğu Müşkül Pesent'in yeni bir bölümünde yine kardeşim Canku Baba ile beraberiz. Canku hoş geldin.
<laughs> O iş bulduk Fırat.
Nasıl?
Şiirsel programlar var ya. <laughs> Saldır şimdi memeye. <laughs> Saldır da büyü.
Rüzgar dedik, yağmur dedik. <laughs>
Evet. <laughs> Kasvetli bir İstanbul gününden.
O şiir programlarının o ara konuşmaları ne kadar zor, ağır değil mi?
Ya efsane.
Evde böyle hani o <laughs> ağırlıkla çökmüşsün yani, elde sigara.
Bir de böyle şey şey konuşuyorlar yani.
Geçen bölümden beri hiç değişmemiş. <laughs> Bu haftanın konusu <laughs>
Gürcistan.
Gürcülük. <laughs> Sığ bir program. <laughs> Gürcistan'da koyunlar. <laughs> Bu haftanın konusu haberler.
Evet.
Gürcistan'a gittin mi hiç? He, gidelim mi?
Yok, gitmedim. Batum muydu?
Batum.
Hmm. Kumara falan akıyorlar değil mi orada?
Gidelim. Tek kumar değil, ben oynamıyorum. <laughs> Gürcistanlı bir adama 1.4 milyon dolarlık aşırı hızdan ceza yazılmış.
Ne kadar hız yapmış ki ya?
<laughs> Işık hızında gitmiş.
<laughs> Evet yani.
Ve yakalayamamışlar. <laughs> Sadece cezayı yazmışlar.
Galiba geçti.
Evet.
<laughs> Oğlum kanunda öyle bir şey mi bu?
<laughs>
Çarpmayla alakalı bir şey mi bu?
Nasıl bir çarpmış diyorsun?
Hani
Eyalete çarpmış.
<laughs> bizde öyle ya mesela. Hani mesela atıyorum 90 sınır, 100 ile geçtiğinde bir ücret mesela 110'sa yani hani onun %10'u ekleniyor ya her geçtiğinde.
Hı hı. <laughs> 800 lira mesela. Evet. Burada öyle değil hocam. Georgia eyaletinde Amerika'da Gürcistanlı bir abi 56 kilometrenin saatte 56'nın üzerine çıktı diye 1.4 milyon dolarlık ceza gönderiliyor. Sistem yok, herkes öyle zannetmiş çünkü gelen adam da <laughs> yanlışlıkla olmuştur diye mahkemeye gidiyor.
Yanlışlıkla. Ha.
Halbuki mahkemeye gitmesi için zaten mahkemede belirleniyormuş ceza. Ama eğer ki <laughs> Aynen öyle.
Götü atsın diye.
O da arabayla girmiş.
Ha. <laughs>
<laughs>
El freniyle.
Ne oluyoruz lan diye.
Hep mi yapıyorlarmış bunu yani?
Savannah'ta yeni bir uygulamaymış.
Ha.
Herkes de katılıyormuş mahkemeye.
<laughs> Doğru.
Hakim Bey bir terslik yok mu?
Peki gitmezsen hakikaten 1.4 milyon dolar.
Evet, gerçekten oymuş cezası. 1.4 mi? Yani Amerikan hükümeti hukuk olarak seni çağırıyor hakimin karşısına.
Hmm. Sen gelmiyorsun.
Aşırı nasıl gelmezsin? Bu da normalde 1000 dolara falan bitiyor.
Çok güzelmiş. Çok hoşuma gitti.
Benim de çok hoşuma gitti.
Yani bizde şey var. Polis zoruyla götürme var.
Aynen öyle.
İttire ittire. <laughs> Yürü lan.
Mesela Gürcistan'da bu hız sınırını yapsa adam. <laughs>
<laughs> Gürcistan'ın para birimi ne biliyor musun?
Az. Biliyorum.
Nedir?
Lari.
Ha öyle mi?
Lari, lira gibi. <laughs> Lari.
<laughs>
Para değerleri de, para birimi yüksek. Çünkü
Bir lari kaç lira?
10 lira. Mesela Medeniyetler Yapı'da bir villa <laughs> 450 lari. Gürcistan çok enteresan hocam. 40 kilometre hızın üstüne geçersen, saatte 40'ın üzerine geçersen hız cezası var mesela.
Gitmiyorlar o zaman.
<laughs> Çok enteresan.
<laughs> 40 ne abi?
Evet abi ama kırmızıda. <laughs> Ya ciddi söylüyorum. 40'ın üstündedir abi. Bizde 80-90 mesela.
Ama nerede oğlum? Şehir içi mi şehir dışı?
Şehir içi, şehir içi canım.
40'la kaza yaparsın ya. Net yaparsın yani.
Yaparsın da çok bir şey olmaz yani.
<laughs>
<laughs> Mesela plaka düşürmenin <laughs> karşıdakinin plakasını düşürürsen 250 lari.
Yaya gelip sana çarpabilir 40'la giderken ya.
<laughs> Abi gitsene ya.
<laughs> Kurban olayım.
Param yok oğlum ya. <laughs> Yani
<laughs> Taksi <laughs> uzaktan bir yerden taksi çağırsan yarrağı yedin ama. <laughs> 1500 lira. <laughs> 3,5 saatte geldim abi.
<laughs> nereye gideceğim bir sokak öteye? <laughs> Sen hız sever misin?
Gençliğimde seviyordum, artık şey değilim yani.
Öyle tıngır mıngırcı mısın şimdi?
Yani normalim. Çok yavaş da değilim ama hani böyle makas atmalar bilmem neler falan filan gençliğimizde ne yazık ki yaptığımız şeylerdi. Şimdi çoluk çocuk var bilmem ne var falan filan çekiniyoruz tabii yani.
Hı hı, hı. Hangi konuda hız seversin mesela? <laughs> Hız sevdiğin konu var mı? Yani böyle her işini 5 dakikada mı bitirirsin?
Hız severim evet.
<laughs> Yemekte işte
Aynen aynen her şey çabuk olsun isterim ya.
<laughs> spor, çalışma.
<laughs> Başka bir yere geleceğim mi?
<laughs>
<laughs> Nerede yavaş olmak istersin? Uzun sürsün istersin.
Eyfel Kulesi'nde mahsur kalan çift evlenmiş hocam.
Evlenmeye niyetleri yok muymuş?
Nefret <laughs> ediyorlarmış birbirinden.
<laughs>
Fransa'da normalde bir çift var böyle. Birisinin de ismi çok enteresan bir isim. Amir Khan.
Allah Allah. İsim benzerliği.
Evet, isim benzerliği.
Hintli.
Evet, eşi var bunun. Sevgilisi.
He.
Bu sevgilisiyle beraber Eyfel Kulesi'ne giriyor hocam.
He.
Eyfel Kulesi'nin tepesine çıkıyorlar.
Evet.
Bir tane abi Eyfel Kulesi'ne tırmanmaya başlıyor.
Orada.
Bir pankart açmak için. Anarşizm <laughs> üzerine bir pankart açmak için.
Anla.
Abi tırmanırken ikinci, üçüncü katına geliyor Eyfel Kulesi'nin ve bütün Eyfel Kulesi'ni ablukaya alıyor polis haklı olarak.
Hı.
Asansörleri de kapatıyor devre dışı. Adamı da yakalamaya çalışıyorlar.
Hı. Hı.
Adam da maşallah örümcek gibi herhalde yani.
Hı.
Çevresinde <laughs> dönüyor devamlı kulenin.
Spider-Man.
<laughs> Evet.
Evet. Bunlar da madem kaldık burada.
Uzun bir süre, evet, yüzüğü de yanında adamın, normalde Fransa'da bir akşam yemeğinde
Teklif et.
teklif edecekken acelesi var herhalde. <laughs> Yani fırsat.
Evlilik teklif etmiş ona.
Evet, evlilik teklifi.
Evlenmemişler.
En büyük şansı da şuymuş.
Peder var orada.
<laughs> Hayır.
<laughs> Evlenme teklif ederken Associated Press muhabiri canlı yayında bunu yayınlayabilmiş.
Ne?
Çünkü o da başka bir haber yapmak üzere Eyfel Kulesi'nin üstündeymiş.
Ne yoğun bir günüymüş. <laughs> Eyfel Kulesi'nin. Aynı zamanda bir adam da intihar etmiş. <laughs>
<laughs> Hakikaten yoğun bir günüymüş yani.
Aynen. Sen böyle gözde büyütülmüş bir şey mi sence Eyfel Kulesi? Bence öyle.
Çok. Tabii kesinlikle öyle.
Değil mi? Hiçbir şey yok yani.
Bana o kadar çelik verseler 1000 tane inşaat yaparım.
Evet. Yani bugün şeylerdeki vinçlerin ne farkı var şeyden? İnşaat vinçlerinin bilmem neyin şunun bu.
Bu arada yani hani ne ki yani bir de hani bunu nasıl bir pazarladın?
Hmm.
Bu ne kadar önemli bir kule olabilir?
Evet.
Eyfel Kulesi'nin birebir aynısının Çin'de olduğunu biliyor musun?
Biliyorum.
Yani demek ki yapın.
Çin'de her şeyin birebiri var kanka.
Evet. <laughs> Bir gidiyorsun Canku.
<laughs> Şu mikrofonu.
<laughs> Canku var orada.
<laughs> Evet.
Ama bir müşkülpesent yok.
Yok. Şeyin Vegas'ın falan aynısı var biliyorsun.
Evet.
Vegas'ta şey var.
Çin'in aynısı var. <laughs> Paradoks.
<laughs> Venedik'in aynısı var.
Evet.
Venedik gibi bir yer var böyle gondollarla geziyorsun falan filan.
Evet.
Bence işte Eyfel Kulesi çok abartılmış bir şey yani.
Adana'da da Ankara pavyonunun aynısı var mesela. <laughs> Bu taklitçilik.
Sude. <laughs>
<laughs> Bu taklitçilik bitmez.
Aynen.
Sen evlilik teklifini nerede yaptın?
Ava'da.
Aa.
Hmm.
Fatoş orada mıydı? <laughs>
<laughs> Sanırım. <laughs>
Farklı evlilik teklifi yapılan yerler var biliyorsun. Böyle hani o maceracı ruhla hani paraşütle yapanlar var atlarken.
Vardır aynen. Aynen. Güzel. Denizin altında var.
Duymuyor ama kız mesela.
<laughs> Yüzüğü takması zor orada kanka. <laughs>
<laughs> Türkiye'de erkeklerin çok romantik olmadığını düşünüyorum bu evlilik tekliflerinde. Çünkü Türkiye'de yapılmış, ben henüz yapmadım bu arada.
Sen nerede evlilik teklifi yaptın? Öyle mi?
Gerçekten daha yapmadım. Yani biz hiç evlilik teklifi yapmadan evlendik.
Ha.
Evet.
Düşünüyor musun?
Evlilik teklifini mi?
Ha.
Biraz daha zamana <laughs> ihtiyacım var.
<laughs> Hala emin değilim. <laughs>
Hocam şimdi erkek kıza pasta yaptırmış. Üzerinde ne yazıyor biliyor musun? Şimdi klişe ve çok böyle evet Türkiye.
Türkiye mi bura? Ha.
Mesela benimle evlenir misin cümlesi var ya, çok klişedir ama mecbur onu söyleyeceksin ya.
Evet. Tabii.
İşte bunu daha daha farklı nasıl yaparım? Yani öyle bir cümle kuracağım ki farklı olsun hani.
Ha. Evet.
Bunu da gerçekten pastalara, pankartlara, büyük uçak kuyrukluğunda yazılara yazmışlar.
Hmm.
Bunların da kaydı var, hepsi bende. <laughs> Muhammed Yakut gibi.
<laughs> Sıra size gelecek.
<laughs> Terbiyesiz adam. <laughs> Ana. <laughs>
Sen söylemedin mi?
Yalansa yalan de ulan. Of.
Onları da çıkartacağım.
Anana sor damat lazım mı?
Of.
Böyle büyük bir pasta yaptırmış. Anana sor damat lazım mı diye. Hani anana lazım mı? <laughs>
Evet yani. Biraz da oraya gidiyor yani.
Yani evet ya, bu nedir ya bunun?
Anasına bak kızını al <laughs> bu kadar değil.
<laughs> Evet. <laughs> Size ne kadar damat lazım? Ya bu nasıl yazılır pastanın üzerine ya?
Abi bu kızla da alakalı bir şey ya. Bu herkes bundan memnunsa.
Hı hı.
Bir de bu şeylere ben acayip tutuluyorum. Cinsiyet belirleme partileri var ya.
<laughs> Ben daha yapmadım.
Abuk subuk hani mavi.
<laughs> 95 bin dolar vermiş cinsiyetini öğrenmek için Dubai'de.
<laughs>
Az önce dedin ya Burj, evet, evet.
Ha şeye Burj Halifa'ya aynen. Maviye döndürüyor falan filan.
Döndü evet. Tam çocuğunki gibi. <laughs>
<laughs>
Oradan kız beklemek saçmaydı. <laughs>
İkiz kuleler olsa. <laughs>
Birisi de böyle büyük bir brandaya pankart yazdırmış. Böyle pankarta yazdırmış.
Ha, Branda yazmış.
<laughs>
<laughs> Unuturum anla Branda. <laughs>
Marlon Branda. Hocam şunu yazmış. Kızı hani ya evlilik teklif ediyor. Sana ömür boyu başımın etini yeme fırsatı sunuyorum.
Hmm.
Ya bu bana mı garip geliyor yoksa bu <laughs> bu nedir yani hani?
Klibik. <laughs> Evet, çirkin. Hocam bu karşılıklı ama okeyleşilen şeyler ya bence.
Evet. Aynı evin anahtarını benimle taşır mısın?
Güzel. Kötü değil o ya.
Bu arkadaş eve ortak arıyor. <laughs>
<laughs> Evlilik sözleşmesi var demek ki orada.
Tabii. Kirayı bölüşelim diye yani.
<laughs> Aynen.
Eve takılmış ya. Şimdi şöyle de bir adet varmış hocam. Sevgiliyle tanışılmış olan yerde yapılmasında. Hani evlilik teklifi yapıyorsun da sevgiliyle nerede tanıştıysan hani
He. Peki sen bu özel gün sayılarına ne diyorsun? İlk tanıştığın gün, ilk sinemaya gittiğimiz gün, o hep bir tarih alınıyor onda.
o bende zor.
Herhalde oğlum. Ben normal insanlar için kolay bir şey değil yani bu.
Evet. Gerçekten değil yani.
Sevgiliyken mesela birinci ayımız, ikinci ayımız, üçüncü ayımız, 12 tane şey yapınca birinci yılımız oluyor yani.
Of. Ama yok bizde yok. Sende de yok onlar. <laughs>
Double double <laughs> yapıyorsun.
1.1, 1.2.
Oğlum ben evlilik şeyini zar zor hatırlıyorum yani.
Tabii tabii.
Evlilik yıl dönümünü zar zor hatırlıyorum.
Ben her gün gün sayıyorum.
<laughs>
<laughs> Bitsin diye. Bir seneye kalmaz tamamım.
Bir ara boşanma yıl dönümünü kutlayan çiftler falan filan vardı ya.
Evet ya, böyle oynayarak falan böyle bir etkinlik yaparak var.
Ha.
Biliyorsun değil mi onları?
Ha, boşanma partisi veriyorlar falan.
Hmm.
Bir de şey var değil mi? El ele boşanma. Hani dost olarak ayrılıyoruz falan.
Hmm.
Bence o da şey ya.
Dost hayatı var.
<laughs>
<laughs> Hiç boşanmana gerek kalmıyor.
Aynen. Katılıyor.
Nerede tanıştın? Nerede tanıştın siz? Çalıştığın yerde.
Çalıştığım yerde.
Evet. Orada evlenme teklif etmen aslında bir adetmiş mesela hani.
Çalıştığım yerde.
<laughs>
Fenerbahçe TV'de canlı da. <laughs>
Çok güzelmiş. Bunu yapıyorlar herhalde değil mi?
Devre arası. Ya tabii canım ya.
TV'ciler hepsi yapıyor. Ben yapmayanını görmedim yani.
Ya bir de böyle hasta takım tutanlar bilmem neler tribünde mürübünde falan filan yapıyorlar yani. Pankart açtırıyor tribünde.
Aynen.
Benimle evlenir misin bilmem ne falan filan.
Cenazede tanışsan kızla.
Ha?
Kızla cenazede tanışsan.
Sıçtın. Bir daha birinin ölmesini mi bekleyeceksin ya?
<laughs> Diyor gel seni mezarlığa götüreyim, bir şey söyleyeceğim.
Mezarlıkta olabilir mesela. Baban çok istiyordu falan. Düşünsene evlenmeni. Babanın mezarının başında falan. Şu mezara git bakayım onun <laughs> mezar taşının başında ne var diye. Mezar taşında tek taş var.
<laughs> Babasının eline takma.
<laughs> Topraktan çıkmış.
<laughs> Romantikliğe bak sen.
<laughs> Kaz bakayım. <laughs> Dedektörle.
Kiraz çekirdeği tükürme şampiyonası.
En uzağa.
Evet, en uzağa.
Ben iddialıyım.
Ciddi misin?
Hı.
2018 yılında <laughs> 2018 yılında 45.
Aç ağzını.
kez gerçekleştirilmiş Uluslararası Kiraz Çekirdeği Tükürme Şampiyonası yani.
He. Niye mesela erik çekirdeği değil de kiraz?
O ayıp olur.
<laughs> Ya da çok çekirdekli bir mandalina. <laughs> Aynen.
<laughs> Evet. Kaç metreye atmıştır hocam?
4.
28,5 metreye tükürmüş.
<laughs> Ya siktir git amına.
Yemin ederim. <laughs> Kanka yayındayız. Nasıl şey? 28,5 metreye atmış.
Oğlum bu şey <laughs> neydi?
<laughs>
Mancılık mı oğlum bu?
Hocam düşün yani. <laughs> Cidden rekor bu adamda 28,5 metreye tükürmüş, o nasıl bir...
Nasıl bir nefes, nasıl bir şey yani?
Tabii ya.
Sana bir soru soracağım. Sence bu olimpiyatlarda mesela uzun atlama var ya mesela 7 metre falan mı?
<laughs> Atlıyorlar ya da sırıkla atlamalı.
Ha. Ya da yani hani kendini atmakla <laughs> çekirdeği atmak arasında ne fark var? Orası bir bence bir ikilem yani.
<laughs> Yok bir farkı yok yani.
Yani olimpiyatlara bunu soksan kiraz çekirdeğini en uzağa atma, değil mi?
<laughs> Evet. Evet.
Nijerya'dan bir abi. <laughs> Almanya'dan bir abi falan.
<laughs> Nefesi kuvvetli.
Evet. O da bir şey yani.
Haklısın.
Enteresan geliyor bana yani.
24 yıldır yün, orlon, kadife parçaları yiyen Samsunlu <laughs> Atilla Nuran hanımının çeyizlerini yiyince karısı boşanma davası açtı.
Orlon'a da bayılırım ha. Orlon. 24 yıldır Orlon yiyor.
<laughs>
<laughs> Ne sıçıyor? <laughs> Kazak.
<laughs> Midesi trikoymuş. <laughs> Böyle.
Atkı çıkaracağım.
Sana iki eldiven lazımsa. Adam da bir de çalıştığı yerde, orası da bir kumaşçıymış. Bir battaniye yiyince orada da işten atılmış.
He. Evini yiyen kadın vardı, onu görmüştüm. Alçıpan yiyor kadın. Baya Hansel'le Gretel gibi <laughs> evin salon duvarını komple yemiş kadın ya.
Evini benimsemiş yani.
<laughs> Aynen.
<laughs> Aynen.
Özümsemiş yani.
Ya yuvayı dişi kuş yapar sonuçta. <laughs> Nevşehir'in Ürgüp ilçesinde Sabit Uçaray Tofaş'tan kıyak bekliyorum <laughs> demiş.
Heh. Ne demek o ya?
En büyük hayali araba almakmış. 3 tane oğlu olmuş.
Ha.
Doğan, Kartal ve <laughs> Şahin koymuş isimlerini.
Şahin. Bir oğlu daha olsa SLX. <laughs> Anladım.
Çocuklara da mikrofon uzatıyorlar işte.
Hı.
Çocuklar da şey diyor. İsmimizle gurur duyuyoruz.
<laughs> Küçük olan şey diyormuş. <laughs> Çocuk konuşmayı bilmiyormuş düşünsene.
<laughs> Fırında 4 erkekle basılan kadın bana hamur açmayı öğretiyorlardı dedi.
Neresine? <laughs>
Ahlak zabıtası bir baskın yapıyor bir fırında. <laughs>
Bir Fransız, bir Alman.
Bir fırında böyle bir müstehcen olayların döndüğü şikayeti geliyor ve fırına baskın yapılıyor. İşte orada abla ve 4 tane <laughs> hamurcu abi, yani fırında çalışan abi çıplak <laughs> yakalıyorlar.
Benim komşum anlattı. Gerçekten yaşanmış bir hikaye bu. Babası nakliye şirketiyle anlaşıyorlar. <laughs> Adamlar geliyor bildiğin. Hepsi erkek yani.
Bir tek yengeyi taşıyorlar.
<laughs> Yok. Gardırobun içinde iki tane abiyi <laughs> yakalıyor adam. <laughs> Public fantazinin bence tavan olduğu nokta yani.
Aa! İşten de kaçıyorlar.
<laughs> İşten kayıyor.
<laughs>
<laughs>
Allah Allah.
Tabii birbirlerine kaytarmışlar. <laughs> Vallahi adam gardırobun içinde yakalamış ya. Ya derdine bakar mısın adamın ya? Taşınıyorsun o gün.
Evet ya.
Hani gideceksin geleceğim bilmem ne falan filan, başkası gidip geliyor orada. <laughs>
Bir de lahmacunla kola almışlar. <laughs> Onu döküyor üzerine.
Medeniyetler Yapı'nın sunduğu bir başka Müşkül Pesent'in <laughs> sonuna geldik Fırat.
Evet.
<laughs> Abone olma.
<laughs> İyi dayandık.
<laughs>
<laughs>
Haftaya görüşelim o zaman. Abone olmak ister misin Müşkül Pesent'e?
Çok isterim. Ben ilk kez izleyeceğim.
<laughs> Yorum yazmak ister misin?
<laughs> İsterim. Bu arada herkese çok teşekkür ederiz.
Evet, çok güzel yorumlar alıyoruz ya hakikaten.
Evet ya.
Hem Instagram'da hem YouTube'da.
<laughs> Sen anlat, şey yapma.
Bütün platformlarda. <laughs> Hayır. Seni bu konuda uyandırmak istedim.
Çok teşekkür ederiz. Herkesi çok seviyoruz.
Aynen öyle. Haftaya görüşürüz.
Hoşça kalın.